Ya sizin ne semeriniz var, ne eseriniz var. Yok, gerek yok, gerek yok. Biz işte orada kendimizi ispatladık. Biz arazi adamıyız, arazi. Biz çalışarak geliyoruz, üreterek geliyoruz. Şimdi üç ayda bu nasıl olur diyenler, ya sizin hayatınızda bir eser var mı? Bir hizmet var mı? Yok. Ziya Paşa ne diyor? Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Ya sizin ne semeriniz var, ne eseriniz var. Onun için sadece arama kurtarma ekibi olarak otuz beş bini aşkın personel bölgede bilfiil görev yaptı. Kardeşlerim, şu anda Defne Hastanesi'nin açılışını yapacağız. Ve burada bir şeyi çok açık net konuşacağım. Herhangi bir sıkıntım olduğu için değil ama bir gerçeği ortaya koymak için. Şimdi Defne'de Tayyip Erdoğan'a verilen oy yüzde sekiz buçuk. Yok, gerek yok, gerek yok. Peki Bay Bay Kemal'e verilen doksan buçuk. Sekiz buçuk nire, doksan buçuk nire. Kardeşlerim, biz burada mezhebi bir ayrım var diye bu yatırımı yapmıyoruz. Burada bir deprem yaşadık. Dolayısıyla bu ülkenin Cumhurbaşkanı eğer bensem, orada yaşayan insan olduğuna göre biz bu yatırımı yapmak zorundayız dedik ve talimatı verdik. Çünkü biz yaradılanı yaradandan ötürü sevdik. Ve ayrım yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız. Tayyip Erdoğan böyle tanındı, böyle tanınacak. Bunun aksini ispat mümkün değil. Hatay'da değişimlerle beraber toplam altı yüz elli bin görevlimiz ve gönüllümüz deprem bölgesinde canla başla hizmet etti. Asya'dan Afrika'ya, Avrupa'dan Türk Cumhuriyetlerine gönül coğrafyamızdaki yüz milyonlarca kardeşlerimizin duasını, desteğini hep yanımızda hissettik. Daha önce hiçbir karşılık beklemeden imdadına koştuğumuz kim varsa altı Şubat depremlerinden sonra hemen hepsi milletimizin yanında oldu. Biz de bu süreçte depremzedelerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Depremden hemen sonra zaten şehirlerimizi tek tek ziyaret etmiştik Cumhur İttifakı olarak. Ramazan Şerif boyunca da iftarlarımızı deprem bölgesinde ve diğer şehirlerimizde depremzedelerimizle birlikte yaptık. Yapımı tamamlanan köy evlerinin bir kısmını teslimatını gerçekleştirerek Cumhur İttifakı olarak bu teslimatı birlikte yaptık ve depremzedelerimizin bayram sevincini paylaştık. Kampanya döneminde bir gözümüz ve kulağımız hep buralardaydı. Arkadaşlarımızdan bilgi aldık. Gerekli talimatları verdik. Atılan her adımı, yapılan her işi, karşılaşılan her sorunu bizzat takip ettik. Depremde en çok yıkıma uğrayan Hatay'ı az önce söylediğim gibi Konya'ya zimmetlemiştik. Konya Büyükşehir Belediye'miz ve diğer belediyelerimiz burada gerçekten fedakarca çalıştılar. Sağ olsunlar. Belediyelerimiz altyapıdan üst yapıya, aşevlerinden çadır ve konteyner kent kurulumuna kadar her ihtiyacınızda sizlere destek verdiler. Arkadaşlarımız reklam yapmadılar. Şov peşinde koşmadılar. Başkaları gibi buralara poz vermeye, yıkıntılar önünde siyasi nutuk atmaya gelmediler. Sadece hakkın ve halkın rızasını gözeterek sağ elin verdiğini sol ele duyurmadan gece gündüz koşturdular. Rabbim hepsinden razı olsun diyorum. Geçici barınma alanlarının kurulması, hayata tutunmaya çalışan depremzedelerimiz için kritik öneme sahipti. Bunun için söz verdiğimiz üzere bölgede dokuz yüz beş bini aşkın çadırın ve yüz on iki binden fazla konteynerin kurulumunu gerçekleştirdik. Geçici barınma merkezleriyle on üç bine yakın iş yerimizi de faaliyete geçirdik. Afetten sadece on beş gün sonra konutların inşası için ilk kazmayı vurmuştuk. Şu anda kalıcı konutlarımın inşaatı devam ediyor. İnşallah bunları da Eylül, Ekim'e kadar bitirmenin gayreti içerisindeyiz. Değerli kardeşlerim, bu arada Antakya küçük sanayi sitemizi yeniden inşa edip orayı da ayağa kaldıracağız. Bu konuda inşallah bu beklenti içerisinde olanlar herhangi bir endişe taşımasınlar. Ve ülkemiz genelinde yüz otuz bin konut, otuz altı bin köy evi, beş bin ahır olmak üzere yüz yetmiş bir bini aşkın bağımsız bölümün inşa sürecini başlattık. Bu kapsamda Hatay'da yirmi yedi bin konutun, yedi bine yakın köy evinin ve yedi yüze yakın ahırın yapımına başlandı. İnşallah şehrimizde otuz dört bini köy evi olmak üzere toplam iki yüz elli bir bine yakın afet konutu inşa edeceğiz. Yaparsa, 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 şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta da kim yapacak? Siz yapacaksınız inşallah. Sandıkta bunlara haddini bildirmeye hazır mıyız? Bunları emekli etmeye hazır mıyız? Elhamdülillah. Ne söz verdiysek hamdolsun tek tek yerine getiriyoruz. Hatay'la birlikte diğer deprem illerimize de mahcup olmayacağız. Sadece evi yıkılan, ağır hasarlı yıkılacak vatandaşlarımız için değil, evi orta hasarlı olan vatandaşlarımız için de yeni konutlar yapacağız. Amacımız üç yüz on dokuz bini ilk bir yıl içinde olmak üzere toplam altı yüz elli bin konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim etmek olacaktır. Destek ve dualarınızla inşallah sizleri yeni yuvalarınıza kavuşturacağız.